Türkiye'de iktidar, din işlerinden sorumlu devlet kurumu vasıtasıyla ülkenin en geniş tabanlı sosyal hareketlerinden birini tekfire varacak kadar ağır ithamlarla suçladı ve Hizmet Hareketi hakkında bir rapor yayınladı. WISE Institute bünyesindeki ilahiyatçı uzmanlardan oluşan bir araştırma ekibi, Diyanet'in yayınladığı bu raporu pek çok yönden inceleyip analiz etti. Bu analizde söz konusu raporun tamamen içi boş ithamlardan oluşan, çarpıtılmış bilgilerle dolu ve önyargılı bir metin olduğu bütün netliğiyle ortaya kondu. Ayrıca bu rapor vesilesiyle Türkiye'de halen yaşanmakta olan iktidar-din ilişkilerinin acı hikayesi de açığa çıkmış oldu. Diyanet'in Hizmet Hareketi raporu üzerine bir inceleme, Devletin Tahakkümünde Din kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.